Altılı masaya olan dikkatler ki bütün riski alan bu siyasi liderler, yani bakmayın faturada ödüyorlar. Temel Bey de ödüyor, Kemal Bey de ödüyor. Bu ülke hakikaten iki isme borçlandı yani. Çünkü bu iki isim olmasaydı Türkiye dik ortadan ciddi bir kutuplaşmaya, ciddi bir bölünmeye gidebilirdi. Biri Temel Bey, biri de Kemal Bey'di. Keskin bir kırılmayı Türkiye'de ikisi de siyasal duruşlarıyla engellediler. Bizim borçlandığımızı düşünüyorum bu iki isme. Yaşam tarzları, hassasiyetleri farklı olsa bile farklı kesimlerin bir araya gelip konuşabilmesi, ülke meseleleri üzerine kafa yorabilmesi başlı başına önemli. Ama adaylık meselesine gelince eskisi gibi düşünmemek lazım hocam. Şimdi siz adayı belirlediğinizde bütün Türkiye'ye mal olması için geçecek süre üç gün yeterli. Süre daraldı, adayı tanıtacağız. Ya bu eski seksenlerin tanıtma şeyiydi. Yani teknoloji, ben hatırlarım Refah döneminde videoları, kasetler alır, köy köy dolaştırdık. Şimdi bir tane sosyal medya videosuyla bir günde seksen milyona ulaşıyorsunuz. Bizim adayımız şu isimdir şeyi için hakikaten henüz erken olduğunu düşünüyorum. Çünkü siyasette biraz stratejidir.